O dünkü velet arkadaşlar. Artık velet de demeyeceğim. Artık arkadaşım da demeyeceğim. Kardeşim de o benim daha önce. Oğlum üzüyor lan beni. Çocuk. Tövbe bismillah. Arkadaşlar. Onda günah yok, bende günah. Birisi gelip demiş ki benimki daha iyi, bok gibi, benim yüreğim şey oluyor. Lan git git. Mal. Arkadaşlar bak. Buradan ya arkadaşlar bir tane videoda vardı. Bir tane
Madeira, Manchester, Madrid, Turin and Manchester.
Şimdi.
How many cars do you
Bana açma. Yapmış ki benimki daha iyi diyor. Ben bunu başlattı arkadaşlar. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o başlattı yani. Benim bir günahım yok. Piç orospu çocuğu. Bakın arkadaşlar. Bak burada da video yapmış arkadaşlar.
Ben vurmayayım da.
O dediklerin her şey sana gelsin kardeşim.
Neyse.
İnşallah Allah belanı versin. Birincisi sen başlattın zaten. Benim bir günahım yoktu arkadaşlar. Yazmış ki senin dediklerin bok gibi, sen lan sus bücürük yazdım. Sonra yazmış ki senin ben tövbe bismillah. Öyle yazmış yani, büyütmüş konuyu. Kardeşim ben senden arkadaşım kardeşim. Sen neden bana bulaşıyorsun amına koyayım?